En büyük ya.
Hızlı hızlı. Kafadan. Yük kalmadı. Bomba!
Ayakta kalan son oyun.
Ortada biri biri orada.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Patrick!
Tek tabanca.
Bay. Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Üç. Kim daha güçlüymüş gördük. Ha şöyle.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı. Bu tertemiz.
İş kapıda bitiyor. Ultim hazır.
Reyna backside. Low on side.
Spike yerleştirildi.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bomba dostum yolda. Bomba.
Spike A'da düştü.
Başka? Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende. Çaktım.
Two C T.
Bir düşman kaldı.
Söndü. Ultim hazır. Ciao. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Bomba! Öten aleti durdurdum.
Yok bir şey. Spike B'de
Şimdi eğlenme sırası bende. Sobe, ultim hazır. Şurada. Daha çok.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Ay.
Biri gitti.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kabusa gömülün.
Dolduruyorum.
Üç. Bir düşman. Gözlerini kapatalım.
Ben kaçar.
Side, side, side.
Oh,
Gekko, <laughs> why?
Bir düşman kaldı. İşte bunlarla uğraş.
Nice. Can you take item?
Hedef buldu.
Wait, don't climb, don't climb.
Böcek.
A'da düşman var.
Phoenix, uh,
Bir düşman kaldı.
Left, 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 left.
Öldü.
Nice.
Sobe. Tam kafadan. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Aa.